Ders 140. Sadece kurtuluş iyileştirebilir. Çare, şifa kelimesi dünyanın şifalı veya faydalı diye adlandırdığı hiçbir şeye uygun değildir. Dünyanın tedavi edici olarak algıladığı her şey bedeni daha iyi hale getirmek için yaratılmıştır. Dünya zihni iyileştirmek istediği zaman bedenden ayıramaz çünkü zihnin bedenin içinde olduğunu düşünür. Bu yüzden yarattığı iyileşme yöntemlerinin tümü illüzyonlarını yerine koyacakları yeni illüzyonlardır. Hastalığa inanışı yeni bir şekil alır ve hasta artık kendisini iyi hissetmektedir. Hasta aslında iyileşmiş değildir. Sadece hasta olduğunun rüyasını görmüştü ve rüyanın içerisinde kendini iyileştirecek sihirli formülü buldu. Ama rüyadan uyanmış değildir ve zihni eskiden nasılsa hala daha öyle durmaktadır. Uyanmasına ve rüyayı bitirmesine yol açacak ışığı görmemiştir. Rüyanın içeriğinin gerçek üzerinde etkisi olabilir mi? Ya uyanıksınızdır ya da uyuyorsunuzdur. Bunun ortası olamaz. Kutsal rehberin yarattığı mutlu rüyalar, kişiye uyanık olduğu rüyasını gördürten dünyanın rüyalarından farklıdır. Bağışlamanın zihninde tetikleyeceği rüyalar, uyuyan kişinin uyumaya devam etmesini, başka bir rüya görmesini engelleyecek şekildedir. Onlar uykudan uyanışa geçirirler. Böylece bundan sonra rüya görmeye devam etmezsiniz ve sonsuza kadar iyileştirilirsiniz. Telafi tamamen iyileştirir ve tüm hastalıkları ortadan kaldırır. Çünkü hastalığın sadece bir rüya olduğunu anlayan zihin, göreceği diğer rüyalara inanarak kendini kandırmaya devam etmez. Suçluluk olmayan yere hastalık giremez çünkü hastalık suçluluğun bir şeklidir. Telafi hastalığı iyileştirmez çünkü bu bir çare değildir. Fakat hastalığı mümkün kılan suçluluğu ortadan kaldırır. Bu gerçek çaredir çünkü hastalık tamamen gitmiştir ve dönebileceği bir yer kalmamıştır. Tanrı'da iyileştirilmiş olanlar huzuru ve barışı bulurlar. Boş rüyalar aleminde gezinenler değil. Çünkü iyileşme kutsallıktan gelmelidir ve kutsallık suçlara inanılan bir yerde olamaz. Tanrı kutsallığın içinde mevcuttur. Suçun girdiği yerde Tanrı olamaz. Fakat Tanrı'nın olmadığı bir yer yoktur. O yüzden suç onun bağışlayıcılığından kaçıp saklanamaz. Kutsallığın olmadığı bir yer olamaz ve bu inanç suç ve hastalığın saklanacağı bir yer olamaz. Bu düşünce iyileştiricidir. Bu düşünce illüzyonlar arasında hiçbir ayrım yapmaz. Hasta olmayanı, anlamsız olanı da iyileştirmeye çalışmaz. İyileşme büyü veya sihir değildir. İyileşme hakikate yaklaşmaktır. Çünkü hakikat iyileştirmekte başarısız olmaz. Sonsuza kadar iyileştirir. Bu illüzyonları büyüklüklerine, ağırlıklarına veya görünürdeki şekillerine bakarak değerlendiren bir düşünce değildir. İllüzyonları oldukları şekilleriyle görmeye odaklanır ve hiçbirinin gerçek olamayacağını bilir.
Bugün hasta olması mümkün olmayanı iyileştirmeye çalışmayı bırakıyoruz. İyileşmeyi olduğu yerde aramalısınız ve sonra da hasta gibi görünene uygulamalısınız. Ancak bu şekilde o iyileştirilebilir. Dünyanın sunduğu ilaçlar hiçbir şekilde değiştirmemektedir. Fakat illüzyonları hakikate getiren zihin gerçekten değişmiştir. Bunun dışında da bir değişim mümkün değildir. Çünkü gerçek olmayan illüzyonların birbirinden farklı olması mümkün değildir. Bu yüzden gerçek olmayanın değişmesi mümkün olamaz. Bugün yapmaya çalıştığımız şey hastalığın nedenlerine inanan zihnimizi değiştirmektir. Çünkü aradığımız şey tüm illüzyonlara çare getirmektir. İllüzyonlar arasında yer değiştirmek değil. Bugün iyileşmenin kaynağını olduğu yerde, yani zihnimizde arayacağız. O oradadır çünkü Tanrı onu oraya koydu. O bize kendimizden, kendi düşüncelerimizden daha yakındır. Bu kadar yakın olan bir şeyi kaybetmek mümkün değildir. Tek yapmamız gereken gerçekten aramak. O zaman gerçekten bulabiliriz. Bugün bizi hasta gibi görünen tarafından kandırılmayacağız. Bugün görünenin ötesine geçeceğiz ve bütünsel iyileşmenin gerçek kaynağına ulaşacağız. Gerçek olmayan ve başka bir gerçek olmayan arasında hiçbir anlamlı ayrım olmayacağını anladığımız sürece başarımız devam edecek. Bu dünyada bazı illüzyonları diğerinden daha gerçek kılabilecek hiçbir ayrım, derecelendirme veya inanç yoktur. Tüm illüzyonlar gerçek dışıdır ve bu yüzden iyileştirilmeleri eşit derecede mümkündür. Muskalarımızı, büyülerimizi, ilaçlarımızı, müziklerimizi veya sihrin tüm farklı şekillerini bir kenara bırakıyoruz. Sessiz olup iyileşmenin sesini dinliyoruz. Bu tüm hastalıklarımızı bütünsel olarak iyileştirecek ve Tanrı'nın evladına akıl sağlığını kazandıracaktır. Onun sesi dışında hiçbir ses iyileştiremez. Bugün bize hakikati anlatan tek bir ses duyacağız. Bu tüm illüzyonları bitirecek ve Tanrı'nın sessiz, sonsuz evine huzuru getirecek olan sestir. Onun sesini duyarak uyanıyoruz ve güne başlarken bize konuşması için 5 dakika izin veriyoruz. Günün sonunda 5 dakika daha dinliyoruz ve uyumadan önce 5 dakika daha. Tek yapacağımız hazırlık araya giren düşüncelerimizi bir kenara bırakmak ama ayrı ayrı değil, hepsini birlikte bir bütün olarak bırakıyoruz. Hepsi aynıdır. Onları ayırt etmeye veya yaratıcımızın sesini ertelemeye ihtiyacımız yok. Onu şimdi duyuyoruz, bugün ona geliyoruz. Bizi tutacak hiçbir şeyi ellerimizde tutmadan, yani boş ellerle ve yükselmiş kalplerimizle ve dinlemede duran zihnimizle dua ediyoruz. Sadece kurtuluş iyileştirebilir, iyileşebilmemiz için bize konuş Tanrım.
Kurtuluşun bizi yumuşak bir şekilde sardığını hissediyoruz. Hiçbir illüzyonun zihnimizi rahatsız edemeyeceği kadar derin bir huzur bizimle. İllüzyonların hiçbiri bize gerçekliklerini kanıtlamıyor. Bugün bunu öğreneceğiz. İyileştirici duamızı her saat başı söyleyeceğiz. Her saat içerisinde sadece bir an duracağız ve sessiz bir neşe içerisinde dualarımıza verilen cevabı duyacağız. Bugün iyileşme günümüzdür. Bugün ayrılık düşüncesinin bitme günüdür ve gerçekten kim olduğumuzu hatırlamaktayız. Sadece kurtuluş iyileştirebilir. İyileşebilmemiz için bize konuş Tanrım.